Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Şu anda çok heyecanlıyım çünkü odamın şu an temiz halini görüyorsunuz ama gerçekten yaklaşık bir saattir, hatta saat altıya geliyor şu an, daha bir buçuk saattir falan bu odayı temizlemekle uğraşıyorum. Gerçekten çok yoruldum ama değdi yani, efsane temiz oldu. Zaten nasıl temizlediğimi, neler yaptım falan göreceksiniz. Hadi videoya geçelim. Ve evet, odaya girdiğinizde <laughs> karşılaştığınız ilk manzara burası. Burada şu anda günlerdir giydiğim montlar, çantalar, atkılar, pantolonlar, pijamalar var. Burası e, hazırlık köşesi. Hiç malzeme yok gördüğünüz gibi. Çünkü gerçekten hiç makyaj falan yapmıyorum iki gündür. İki gün diyorum, iki haftadır. Yatağımın üstü de bilhassa <laughs> oldukça dağınık. Dağınıklık, dağınıklık. Çoraplar, paralar, dolabımın içi çok dağınık. Yani böyle gerçekten burayı temizlemek için can atıyorum ve sizin de izlemeniz için can atıyorum. Hadi başlayalım. Asılacakları şöyle kenara kaldırıyorum. Yıkanacakları buraya koyuyorum. Bu da asılacak. Bu elbiseyi gerçekten yazın almıştım ve çok severek almıştım ve sevgili kuzenim benden bir kere ödünç almıştı ve ben sonra elbisenin varlığını unuttum. Geçen gün halam bana dedi ki arabanın bagajında bir tane elbise var senin falan dedi. Arabayı bagajı açtım. Bu böyle yumak şu şekilde arabanın bagajında duruyor. Belki de üç aydır falan.
Yes, birazcık oda düzenlenmeye başladı. Yatağın üstü tertemiz. Şu örtüler, örtüler diyorum, şu süsleri de. Aslında bu burada değildi de bu da güzel duruyor. Şunu şöyle biraz çekelim. Ondan sonra bir tek burası kaldı. Burası zaten beş dakikamı bile almayacak benim. Çok kolay bir şekilde yaparım. Sonra odayı süpüreceğiz, sileceğiz. Şu kısma bakın, şuraya hiç girmiyorum. Çünkü bu finaller sonuçları da açıklanmadı. Açıklansın, ona göre zaten oradaki birçok şey gidecek. Şurada zaten poşetler var. Şurada ayakkabılar. Aslında onu kaldırabilirim. Öyle yani. Ya da orayı da biraz düzenle sokalım mı? Neyse. Bakacağım ben şimdi. Bunda e, ajanstan yılbaşı için hediye gelen bir kutu. Şey var böyle. Bir tane albüm. Boş böyle siyah sayfalı. Bunun içinde resimler var. Ve işte gümüş bir kalem var. Bu albüm sayfaları siyah. İşte bu resimleri bu albüme yapıştırıp gümüş kalemle yazılar yazıyorsunuz. Bunu yılbaşından beri yapmayı planlıyordum ama bir türlü buna fırsatım olmadı. Yani düşün, oturup yarım saat sürer ama bunu bile yapamadım. O yüzden bunu da yapılması, yap, yapılacaklar <laughs> listesine ekliyorum.
Evet, temizlik son sürat devam ediyor ve gerçekten çok yoruldum. Şimdi yerleri silmek ve toz almak kaldı. Yerleri silmek için suyu dolduruyorum. O sırada ne kullandığımı göstereyim dedim. Böyle Bingo'nun Mutlu Yuvam e, şeyi böyle yer silme deterjanı gerçekten çok güzel kokuyor. Onu söyleyeyim dedim. Merak edenleriniz olur diye. İçine birazcık da çamaşır suyu koyuyorum. Ve şimdi yerleri silmeye başlıyorum. Evet gençler, şu anda son aşamaya geldik ve bunun için çok mutluyum. Son olarak odadaki tozu alacağız ve sonra işim bitiyor. <sighs> Gerçekten ama gerçekten çok yoruldum. Ama değiyor, çok güzel oldu oda. Yine tertemiz oldu ve aşırı içime sindi. Temizlik olarak da Hygienic diye bir markanın bu silikon temizleyicisini kullanacağım ama bu markanın şöyle bir güzelliği var. Burada görmüş olduğunuz kadın bir Türk ve bu markanın kurucusu. Ve e, hani sirkeli temizlemeler olsun böyle çok güzel ürünler üretti ve şu anda dünyaya açılıyor. Gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve e, hani çok güzel ürünler yapıyor. Temizlik hastası biri olarak hani bunu size söyleyebilirim ve hani çok da uygun fiyatlı ve normal bir bez. Şimdi tozu alacağız.
Şundan başlayalım. Bu arada bu camı bizim değiştirmemiz lazım. Çünkü artık üstü falan çok lekelendi ve e, şurası kırıldı. O yüzden de kötü duruyor. O kırık olan yerden de sürekli işte toz giriyor içeri falan. Şu an hiç temiz görünmüyor yani.